Umarız tekrar seçim Türkiye'ye hayırlı olur. Gerçi bizim tercihimiz değildi ama sonuçta böyle bir durumla karşı karşıya kaldık.
Olan şeyde hayır vardır.
Evet.
7 Haziran'da hiçbir parti tek başına iktidar olamadı.
Evet. Evet.
İnşallah tek başına iktidar bir partiyle yeniden istikrara kavuşur. Yeniden seçime ihtiyaç kalmaz. Şunları alabiliriz.
Yani bir parti tek başına iktidar gelmezse yeniden seçim mi diyorsunuz?
Yani AK Parti'yi tek başına iktidara getirecek bir seçim olursa 1 Kasım iyi olur bizim için tabii. Elbette diğer siyasi partiler de böyle düşünmesi gayet normal.
İlelebet seçim var yani diyorsunuz. <laughs> AK Parti iktidar olana kadar.
Yok, yok öyle demiyorum. Allah ülkemiz için hayırlısını nasip etsin ama biz tek başımıza iktidar olmak için hazırlanıyoruz. Doğal olarak bütün siyasi partilerde herhalde böyle olmalıdır. Şimdi de biz her işe besmeleyle başlarız dediniz. Eyvallah. Zaten besmele 78 milyonun ortak değeri. Hadis-i şerifte de var. Her hayrın başı besmeledir diye. Ama biz besmele ile start verdiğimiz çalışma da bir milletvekiliniz tarafından YSK'ya götürüldü. Sayın Genel Başkan da biz ibadeti Allah için yaparız dedi. Şimdi biz ibadeti Allah için yaparız. Siyasete dini alet etmek olmuyor da haydi bismillah neden oluyor kamuoyu anlayabilmiş değil. Ama sonuçta besmele bizim hayat tarzımız. Biz yaşamaya devam edeceğiz. Hukuki gerekçeler, kurallar neyse de seçim kanunları boyutunda ona uyacağız. Bunu şunun için söylüyorum. Koalisyon olsaydı iyi olurdu. Millet koalisyon kurun dedi. Ama iki siyasi partinin bir araya gelişi bu çalışmalarda gördük ki birlikte yolculuğu zorlaştırıyor. O zaman hep beraber millete gidelim diyoruz.
Yani koalisyon görüşmeleri sırasında kesinlikle ne İmam Hatipler ne de din dersleri falan gündeme gelmemiştir ve CHP olarak da bu konudaki tutumumuzu açıkça ortaya koyduk. Gündeme gelmeyen konular üzerinde konuşma yapılmasını da ben şahsen doğru bulmam.
Ben Besmele ile bağlantılı olarak İmam Hatiplerin açılışını, yasa çalışma sürecindeki meclis çalışmasına vurgu yaptım.
Şimdi evet, hayır şimdi şöyle bir şey. Ben de bitireyim izin verirseniz evet.
Koalisyon, eyvallah bir şey söyleyeyim mi? Buyurun devam edin. Koalisyon sürecinde sadece kamuoyunda 1+8 konuşuldu. İmam Hatipler konuşulmadı.
Yani şöyle bir şey, koalisyon süreçlerinde de bunlar konuşulmadı.
Buyurun.
Tutanaklar açık. Dolayısıyla yani koalisyon yapılmamış olmasının gerekçesini konuşulmamış mevzular üzerinden konuşmak şimdi doğru değil. Yani o defteri bir tarafa bırakalım. Yani şimdi burada CHP üzerinden mesaj vermenin doğru olmadığını düşünüyorum ben. Biraz önce şunu söylediniz. 78 milyonun ortak değeridir dediniz Besmele.
Bizim kutsalımızdır. Dolayısıyla tam da siyasi partiler yasası bunun için, yani kutsal değerlerimizin ve ortak değerlerimizin bir siyasi parti tarafından veya herhangi bir siyasi parti tarafından siyasi propaganda aracı olarak kullanılmasının önlenmesi açısından bu getirilmiştir. Dolayısıyla hem 78 milyon ortak değerdir diyorsunuz, hem de seçim şarkısı gibi bir propaganda aracına herkesin kutsal değeri olan, kutsalı olan besmeleyi koyuyorsunuz. Yani şimdi bunun bile bile oraya konmasının nedenini de işte Yüksek Seçim Kurulu bir karar versin de bu sefer de seçim şarkısı üzerinden mağdur olalım ve ebedi mağduriyet devam etsin. Çünkü yıllarca yok şu işin, evet.
Besmele'nin hepimizin ortak değer olduğunda hemfikir miyiz başkanım?
Tabii ki, tabii ki ne demek yani şimdi diyelim <laughs> evet, hadi.
Hep beraber haydi bismillah diyelim. CHP de desin, biz de diyelim.
<laughs> Biz bakın şöyle bir şey, bakın manipülasyon yapmaya, şöyle bir şey, manipülasyon
Niye yargıya taşıyoruz ki? Hep beraber diyelim. Ama Sayın Kılıçdaroğlu'nun biz ibadeti Allah için yaparız sözü beni hiç rahatsız etmiyor.
yapmaya falan hiç gerek yok. Biz ibadeti siyaset için yapmayız. Bizim inancımıza göre evet, evet siyaset, evet.
Sayın Başkanım, ya 28 Şubat sürecinde de başını örtmek isteyen kızlar çıkınca bu siyasi talep dendi. Ya Allah aşkına, ama bu böyle olmaz ki başkanım.
Ya şimdi bakın, <laughs> bakın kardeşimiz burada.
Ya şimdi CHP'li deyince bu normal.
Kardeşimiz burada. Onların bakın, onların bir saniye ben de bitireyim. Evet. Hayır.
AK Partili talep edince siyasi talep mi oluyor? Biz %99'u Müslüman bir topluluğuz.
Kesin bakın. Tamam, %99'un değerlerini bir siyasi partinin bir siyasi araç olarak, siyasi propaganda aracı olarak kullanmaması gerektiğini hareket ediyoruz. Bir ilkeden hareket ediyoruz. Yoksa yani kardeşimizin, bakın bütün kardeşlerimizin
Eyvallah. Anladım başkanım. Siz bizim mağduriyet iptal olacağını bile bile mağduriyet oluşturmak için müracaat ettiğimizi, siz de bize destek, besmeleyi koyduğumuzu, siz de bize destek olsun diye YSK'ya götürdüğünüzü mü?
bunun bakın şöyle bir şey. Bakın hayır, bir kez daha teşhir ettik. Bir kez daha. Hem de YSK'nın yapısını biliyoruz. Kimler tarafından atandığını biliyoruz. O yargıçların oy birliği kararıyla teşhir ettik. Yani YSK'dan hangi kararların çıktığını biliyoruz. Dolayısıyla bu ebedi mağduriyeti bundan sonra size yaşatmayacağız. Haydi bismillah. <laughs>